Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Gameloop'un yeni çıkan versiyonunu kurmayı ve eski versiyonunu silmeyi göstereceğim. Öncelikle Gameloop yeni bir versiyon yayınladı. Beta versiyonunda güncellenmiş, 90 FPS'i tamamen destekleyen bir versiyon. Yani hani bu şu an kullandığımız beta sürümündeki, şöyle göstereyim. 90 FPS'te mesela örneğin 70'lere, 72'lere falan 69'lara bile düştüğü oluyordu. Ancak Gameloop yeni çıkardığı versiyonla birlikte 90 FPS'i net bir şekilde alabiliyorsunuz. Yani tamamen 90 olmasa bile 80'in aşağısına çok nadir düşüyor. O yüzden şimdi biz de bu yeni çıkan Gameloop'u nasıl kuracağız ona birlikte bakalım. Öncelikle bu eski versiyon Gameloop'tan güncelle dediğinizde herhangi bir güncelleme yapmayacak. Gördüğünüz gibi Gameloop'un son sürümü kurulu diyecek. Bizim bununla bir işimiz yok arkadaşlar. Bunu ne yapmamız gerekiyor? Kaldırmamız gerekiyor. Öncelikle buradan tamamen çıkıp şuradan çık diyoruz. Bu şekilde çık dedikten sonra kaldırmıyoruz. Öncelikle görev yöneticisine gelip burada aşağı doğru geliyoruz arkadaşlar. Görev yöneticisinde aşağı doğru gelip şurada gördüğünüz bu Çince yazıyı görev sonlandır demeniz gerekiyor. Bu Gameloop'un bileşeni. Yani Gameloop'u tamamen kapatmış olmuyorsunuz. Bunu görevi sonlandır diyoruz. Şu Yourphone'u da görevi sonlandır diyoruz. Ardından çıkıp denetim masasına geliyoruz. Buradan program kaldıra tıklıyoruz. Gameloop'u buluyoruz. Ve ardından kaldır değiştir seçeneğini tıklıyoruz. Burada gelen soruya evet diyoruz. Burada Gameloop'un kaldırma ekranı geliyor. Şimdi tamir et, kaldır. Kaldır diyoruz. Burada işte geri bildirim verin diyor. Gameloop'ta ne gibi sıkıntılar var diyor. Bazen ping yükseliyor. Bazen oyun oynanmıyor. GPU belleğini bazen işlemciyi çok kullanıyor. İşte çok fazla hile. Ben bunları falan işaretliyorum. Siz kendinize göre seçim yapabilirsiniz. Kaldır diyoruz. Gameloop kaldırılıyor diyor. Bekliyoruz burada. PUBG yüklü olduğu için PUBG ile birlikte kaldırmayı deniyor şu an. PUBG ile birlikte kaldırıyor. Bütün dosyaları sileceğiz.
Evet, kaldırıldı. Burada kapatıyoruz bu ekranı. Sonra nereye kuruluysa emülatörünüz, bakın şurada bile hala şeyi var. Bir parçası var. Bunları siliyoruz arkadaşlar. Gördüğümüz her şeyi sileceğiz. Ben C'ye özel olarak Gameloop Pubg Mobile böyle bir dosya açmıştım. Şimdi bunu da silmeyi deneyeceğim ama sanırım silmeyecek. Evet. Bilgisayarı yeniden başlattıktan sonra bunu silebiliyorsunuz. Ama pek bu önemli değil. Hani bilgisayarınızı diğer açıp kapattığınızda da diğer başka bir zamanlarda da silebilirsiniz. Sonra D'ye geleceğiz. D'de burada temp klasörü var. Bunu sileceğiz. Çünkü yeni kuracağımız Gameloop da kendine özgü bir klasör oluşturacak D birimine. Evet, kaldırma işlemini tamamlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Evet, şimdi yapmamız gereken şey Google'a gelip Gameloop Mobi yazmak. Gameloop Mobi'yi arattırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Gameloop Mobi'yi arattırıyoruz ve bu siteye giriyoruz. Gameloop.mobi. Bu siteye giriyoruz. Bu siteye girdikten sonra işte burada güncellemeye dair bilgiler var. Yeni güncelleme yayınlandı. 7.1.2 versiyonu beta'nın. Buradan Gameloop Beta kısmına tıklayacağız. 7.1 beta. Buna tıklıyoruz. Evet, bizi ilgilendiren kısma gelelim. Bakın versiyon 2021. Burada update'i 11.03.2021, yani 11 Mart'ta çıkardıklarını belirtmişler. Şu aşağıdakilere pek dokunmayın çünkü bunlar Kore versiyonu, Çin versiyonu falan. Bizim burada işimize yarayan bu. Buna tıklıyoruz. Ardından böyle 19 saniye sayacak. Bekleyeceğiz. Evet. Kendi otomatik olarak gördüğünüz gibi indirmeyi başlattı. Şimdi indirme tamamlandıktan sonra yapmamız gereken şey bunu açmak. Dosyayı açtığınızda kurulum için onay istiyor. Evet diyoruz. Buradan istediğiniz kısmı seçebilirsiniz. Ben yine tekrardan C klasörüne gelip buradan C'ye bir tane dosya oluşturacağım. New Gameloop diye. Ve buraya kuracağım. Arkadaşlar neden C'ye kurduğumu sorarsanız C benim SSD'm. SSD'de daha hızlı oyun yüklenmesi ve oyunun açılması sağlanıyor. Ben SSD'ye kurulmasını tavsiye ediyorum.
Evet, buradan geliyoruz. Burada D seçili. Biz bunu Browse diyoruz. Şuna tıklayıp buradan bilgisayarım, yerel disk C, program dosyaları 86 ve bizim oluşturduğumuz New Gameloop klasörünü seçip buradan install diyoruz ve kurulumun tamamlanmasını bekliyoruz. Kurulum hızı internet hızınıza göre değişebilir. Çünkü dosya indiriyor Gameloop. Kendi dosyalarını indiriyor. Bunun için biraz bekliyoruz. Evet, %100 olunca kendi otomatik kurulumunu gerçekleştiriyor. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi burada kurulum tamamlandı. Kurulum tamamlandıktan sonra kısa yol oluşturulsun mu tiki, buna tıklayabilirsiniz. Masa üstüne kısa yol oluşturacak. Start diyoruz ve açılmasını bekliyoruz. Kısa yolu da oluşturdu gördüğünüz gibi. Evet, şu an gördüğünüz gibi yeni güncelleme yapılan Gameloop'un arayüzündeyiz. Değişik bir arayüz olmuş. Arayüz değişmiş, güzel olmuş. Burada canlı yayınları vesaire görebileceğiz sanırım. Şimdi öncelikle bir ayarlara gelelim arkadaşlar. Ayarlardan dil seçeneği, şurada Türkçe yapmak için Language'e tıklayıp aşağı doğru geliyoruz ve şuradan Türkçe seçeneğini işaretliyoruz. Save diyoruz. Yeniden başlatılacak diyor. Evet. Şu an yeni güncelleme yapılan Gameloop'umuz Türkçe bir şekilde karşımızda. Evet arkadaşlar, şimdi PUBG Mobile'ı kur diyeceğiz. Burada güzel olmuş aslında. Evet, bayağı bir hoş olmuş. İndirme bölümü ayrı yapılmış. Hani bir oyun indirirken başka sayfalarda, Gameloop'un sayfalarında gezinebileceğiz yine.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurulum indirme tamamlandı. Şu an doğrulanıyor. Bekliyoruz. Oyun kuruluyor yazdı. Oyun kurulduktan sonra birlikte Gameloop'un yeni güncelleme olan Gameloop'un ayarlarını yapacağız. Evet. Pubg Mobile yükleniyor. Şimdi yüklenmesini bekleyelim. Oyun açıldı. Oyun içindeki indirmelerini yaparken biz de yeni Gameloop'un ayarlarını yapalım arkadaşlar. İlk baştaki temel ayarlara dokunmanıza gerek yok. Sadece diliniz Türkçe değilse Türkçe yapın. Motor ayarlarına geldiğimizde bunu OpenGL Plus ya da DirectX Plus şeklinde yapabilirsiniz. Buradaki ayrık grafiklerin öncelikli olarak kullan seçeneği işaretli olsun arkadaşlar. Dikey senkronizasyonu etkinleştir. Bu da ekrandaki yırtılmaları, ekrandaki böyle cızırtı gibi, hani böyle karıncalanma gibi yaşanan durumları engeller. Ekran yırtılmasını engeller. Bunu da işaretleyin. Kenar yumuşatma ayarlarına geldiğimizde bu arkadaşlar PUBG ile alakalı bir şey değil. Bu Gameloop'un kendi kenar yumuşatma özelliği. Yani bunu bilgisayarınız çok iyi değilse açmayın. Dengeli ya da aşırıya almayın. Ama bilgisayarım iyi açarım diyorsanız, orta seviye ise GTX 1080 1070 varsa dengeli yapabilirsiniz. Ya da RTX 2060 2070 gibi yüksek grafikli ekran kartınız varsa da aşırıya alabilirsiniz. Ben bunu kapalı tutmayı tercih ediyorum. Yine bellek ayarlarında kimisi 8 GB RAM'in 16 GB RAM'i olanlar 8 GB, 8 GB olanlar 4'ü seçebilir diyor ama kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Burada hiçbir oynama yapmayın. Otomatikte kalsın. Çünkü 8'e çektiğinizde ciddi anlamda RAM'leri çok zorluyor. Ya da 4'e çektiğinizde, o yüzden burada bellek ayarlarına da dokunmayın. Otomatik kalmasını tavsiye ediyorum. İşlemci ayarları da yine aynı. Benim işlemcim 8 çekirdek, 12 çekirdek, 16 çekirdek gibi düşünüp de bunu işaretlemeyin. 8'e 4'e, 2'ye 1'e çekmeyin. Otomatik kalsın. İhtiyacı kadar kullansın işlemciden. Biz bunu şartlamayalım.
Çözünürlük ayarlarına gelecek olursak burada ekran çözünürlüğünüz neyse onu seçin. Bunu öğrenmek için de masa üstüne sağ tıklayıp görüntü ayarları diyoruz. Benim iki tane monitörüm olduğu için hangi monitörü kullanıyorsak onu seçiyoruz. Ekran çözünürlüğü 1920'ye 1080 piksel. Buradan da 1920'ye 1080 pikseli seçiyoruz. Dilerseniz sizin ekranınız 2K ise, monitörünüz 2K ise bunu da seçebilirsiniz. DPI arkadaşlar, ekran DPI'yi mouse'la bir alakası yok. Yani bunu düşürdüğünüzde, bunu artırdığınızda mouse'un hızı artmıyor. Sadece görüntü kalitesini etkileyen Gameloop'un bir özelliği. Bunu 480'de kullanmanızı tavsiye ederim. Burada mikrofon, işte hoparlör falan, bunlara pek dokunmayalım. Çünkü kullandığınız kulaklığı falan otomatik algılıyor. Model ayarlarına gelecek olursak, evet arkadaşlar, kritik durum burası. Şimdi burada özelleştirme seçeneği var. Yani burada kendiniz istediğiniz bir model numarası girerek bir telefonu ekleyebiliyorsunuz ama güncelleme daha yeni olduğu için kesinlikle ben buna pek ellemenizi tavsiye etmem. Ortak modelden burada Xiaomi'nin 2 adet telefonu ve Asus ROG Phone var. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Asus ROG Phone gerçekten oyun için üretilen bir telefon. Hani bunun da bu seçeneğini buraya eklemişler. Bunu seçmek daha mantıklı. 90 FPS'te desteklediğini söylüyor. Hani bunları falan da seçebilirsiniz ama bakın burada ne diyor? Arena of Valor'un yüksek kare hızını destekler diyor. Yani bu oyunun yüksek hızını destekliyormuş. Bu farklı. Başka diğer oynadığınız APK oyunların farklı versiyonlarına karşı iyi olabilir ama PUBG Mobile için en tavsiye edilir olan Asus ROG 2. Buna tıklıyoruz ve burada seçimimizi buna göre yapıyoruz. Farklıysa sonra oyun ayarlarına geliyoruz arkadaşlar. Evet, bu arayüz de biraz değişmiş. Bu arayüze de gelecek olursak öncelikle oyun netliği, işte burada ekranınızın nasıl olduğunu soruyor. Ekranınız HD görüntüyü destekliyor mu? Ekran kartınızı destekliyor mu? Onu soruyor. Arkadaşlar bende GTX 1060 var ama Ultra HD 2K'yı seçmeyeceğim. Çünkü bilgisayarı ve ekran kartını çok görüyor. Bu yüzden 1080 piksel benim monitörüm. 1080 pikseli seçeceğim. Oyun kalitesinde bunu otomatiğe bırakabilirsiniz. Akıcıya, dengeliye alabilirsiniz ama bunun şeyle alakası yok arkadaşlar. Hani PUBG Mobile'ın ayarlarındaki akıcıyla, dengeliyle, HD ile alakası yok. Bu Gameloop'un kendi ayarı. Ben o yüzden bunu her zaman HD'de tutmayı tercih ediyorum. Bu da sizin yine kendinize kalmış bir şey. Ardından FPS 90 FPS alıyorum ben. İstediğiniz gibi siz 60, 40, 30 da yapabilirsiniz cihazınızın durumuna göre. Bunları ayarladıktan sonra Burada kaydet tuşuna tıklıyorum. PUBG buradaki indirmelerini tamamladı. Gördüğünüz gibi oyundan zaten çıktı. Şimdi bütün ayarlarımızı yaptık. Hepsini hallettik. Burada yapmamız gereken tek şey Gameloop'u yeniden başlatmak. Buradan çıkıyoruz. Quit diyoruz. Ve Gameloop'u yeniden başlatıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Gameloop geldi. PUBG'de ilk ekranda geldi. Burada farklı oyunları seçebiliyorsunuz. PUBG yüklü olduğu için bizde direkt çıktı. Ve PUBG'yi aç diyoruz. Oyunun başlatılmasını bekleyeceğiz. Yeni arayüz gerçekten güzel olmuş. Yeni özellikler gelmiş. Yeni ayrıntılar eklenmiş. Bakalım FPS'te de nasıl farklılıklar olmuş. Birlikte görelim. Evet, oyun açılıyor şu an. Şu sağ üstten FPS'i göstermek için ben de FPS'i şu an açacağım arkadaşlar. Pardon, sol üstte FPS şu an açık. Evet, şu an oyun geldi. Burada yapmamız gereken şey Facebook ya da Twitter'la girişimizi sağlamak. Hangisini kullanıyorsanız, ben şu an Twitter'la girişimi sağlayacağım. Evet arkadaşlar, oyuna girişimi yaptım. Bekliyorum. Oyunun yüklenmesini bekleyeceğiz. Yüklenen kaynaklar hazırlanıyor arkadaşlar. Onu bekliyoruz şu an. Evet, oyun açıldı. Gördüğünüz gibi şu an oyun açıldı. FPS 20'lerde 18'lerde, bu niye böyle diye soracak olursanız <clears throat> FPS 20'lerde 30'larda, bu neden böyle diye soracak olursanız arkadaşlar, yeni güncelleme yaptığımız için otomatikmen PUBG kendi ayarlarını bize sunuyor. Bunu da buradan ayarlar kısmından, bir saniye sesi bir kapatalım. Evet. Buradan ayarlar kısmına geliyoruz arkadaşlar. Akıcı, gördüğünüz gibi bakın 90 FPS. Buradan siz istediğiniz stili seçebilirsiniz. Ben renkliyi tercih ediyorum. Bunlara dokunmayın, düzgünleştirmeye vesaireye. Tamam diyorum. Ardından lobiye dön kısmına tıklıyorum. Tekrar akıcı 90 FPS ayarımı yapıyorum. Tamam diyorum. Ve buradan geri çıkıyorum. Ve şu an sol üstte gördüğünüz gibi beni oyundan attı. Ayarlar güncellendi. 80'i gördük. Ve tekrar şu an oyuna giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, oyun açılıyor. Sol üstte FPS'i görebilirsiniz. Evet, oyunumuz tekrardan kendine gelmeye çalışıyor. Şu an yeni indirdiğimiz için, yeni güncellediğimiz için hiçbir kaynak paketi indirilmedi. Bu nedenle şu an sürekli böyle interneti kullandığı için oyun gelip gidiyor ve FPS'i görebiliyorsunuz arkadaşlar. 72, 83. Yani bunun şu anki dalgalanmasına bakmayın. Oyun esnasında eski 90 FPS Gameloop'una göre daha stabil ve FPS düşüşleri daha az yeni güncellemede. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince her şeyi anlatmaya çalıştım. FPS'imiz 90 FPS şeklinde oldu. Yani şu an 80'lerde ve 90 FPS akıcı bir şekilde oynayabileceğiz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarla bize destek olmayı unutmayın. Yorumlarda aklınıza takılan herhangi bir soruyu sorabilirsiniz. Ben Gameloop'un yeni güncellenen versiyonunu, bu versiyonunu aşağıya linklerde bırakacağım. Bıraktığım linkten indirebilirsiniz arkadaşlar. Herkese keyifli oyunlar dilerim.